Evet arkadaşlar, cephelerle alakalı çok güzel bir sorumuz var, birlikte çözelim. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Mustafa Kemal ile ilgili bu gelişmelerin yaşandığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Muş ve Bitlis'i bin dokuz yüz on altı yılında düşman işgalinden kurtarmıştır. bir Nisan bin dokuz yüz on altıda general rütbesine yükselen Mustafa Kemal başarılarından dolayı Altın Kılıç Madalyası kazanmıştır. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in Altın Kılıç Madalyası kazandığı ve aynı zamanda Muş'u ve Bitlis'i kurtardığı cephe tabii ki Kafkas cephesi olacaktır. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda üç cephede mücadele etti. Biz bunları çıkış diye kodluyoruz arkadaşlar. Ç harfi tabii ki Çanakkale cephesi, K harfi sorumuzun da cevabı olan Kafkas cephesi, S harfi ise çıkışın Ş'si olarak da düşünebilirsiniz. Suriye cephesi arkadaşlar. Zaten diğer cephelerde Birinci Dünya Savaşı'nda mücadelesi yoktu.